Pek çok kişi de son zamanlarda Çin'le A B D arasında yükselen gerilimin bir savaşa dönüşüp dönüşmeyeceği konusunda endişeler var. Tabii ki dünyanın en büyük iki ekonomisinin böyle bir savaşa tutuşması dünyanın ekonomisi için, yani sadece Çin ve A B D değil, bütün bir dünya için aşırı derecede yıkıcı olur. Çünkü günümüz sistemi o birinci, ikinci Dünya Savaşı'nın olduğu dönemki gibi değil. Artık çok fazla küreselleşme var, çok fazla ağ var, çok fazla bağlantı var ülkelerin arasında. Bu küreselleşme artık öyle bir noktaya gelmiş ki dünyanın öbür ucunda yaşanan ufacık bir gelişme bile sizi illaki etkiliyor. E tabii ki Çin'le A B D birbirine girdiği zaman e, dünyanın en büyük iki ekonomisi bu dünyayı belki büyük buhran döneminde yaşanan ekonomik krizden daha beter bir hale getirebilir. Ve tabii iki gücün de nükleer güç olması, çünkü nükleer güç olduğun zaman işte biri sana attı nükleeri, sen de ona cevap verdin nükleerle. Ne oldu? Nükleer kış, nükleer kıyamet. O nükleer serpinti denen şey sadece nükleer bombanın atıldığı yerin dışında da etkilerinin olmasına sebep oluyor. Çünkü savaşan ülkelerin coğrafyaları büyük. Ekonominin yanı sıra iki ülkede nükleer güç. Yani gerçi nükleer olmadan da savaşılabiliyor. Yani illa nükleer silah kullanacaksınız diye bir şey yok. Sadece konvansiyonel imkanlarla da savaş olabilir. Ama bir taraf köşeye sıkıştığını hissettiğinde işte ben yanacaksam dünyayı da beraberimde götüreyim falan. Hani bir yarış esnasında sinirlendiğiniz bir yerine işte ben düşeceksem seni de beraberimde götüreceğim falan dersiniz ya. Bunun gibi bir şey olabilir ama bu da dünyanın nükleer kıyameti. Çünkü nükleer serpintiler sadece nükleer bombanın atıldığı bölgenin dışında da etkiye sebep oluyor. Bütün bir dünyada nükleer serpintiden ötürü nükleer kış, yani işte bütün bir tarımın çökmesi, hiçbir yiyeceğin kaynağın uzun yıllar çıkamaması ve bütün bir dünyada açlıktan ölüm anlamına geliyor ya da soğuktan. Ancak aklı selim herkesin bu nükleer kışın bilincinde olduğu için böyle bir nükleer kıyameti işte Küba füze krizi zamanında olduğu gibi önlemeye yönelik adımlar atacağını ve ne kadar savaş doruğunda olsa bile konvansiyonelin dışına çıkmayacaklarını düşünüyorum. Ancak bu nükleer meselesi olası bir savaşta savaşın konvansiyonel boyutta kalıp kalmayacağıyla ilgili bir mesele. Savaşın olup olmayacağı meselesi daha çok ekonomiyle ilgili ve tabii ki tarafların nerede karşılaşacağıyla ilgili. İşte mesela Çin'le A B D arasındaki sorunlu başlıklar Güney Çin Denizi, Tayvan, Kuzey Kore mevzusu ve bazı Çin'le Japonya arasındaki itilaflı adalarla ilgili. Hani Çin ve Japonya arasındaki itilaflı adalar küçük ve kaynak bakımından pek zengin değil. O yüzden diğer itilaflı alanlara kıyasla çok da mühim değil. E, Kuzey Kore'de durum zaten stabil. Güney Kore ile Kuzey Kore arasında stabil bir durum var zaten. Ama Tayvan meselesi ve Güney Çin Denizi meselesi çok önemli.
Gerçi Tayvan'da da stabil bir durum var. Bazen A B D o durumu kaşıyor ama asıl mesele Güney Çin Denizi meselesi. Çünkü orada hem Vietnam'ın hem Malezya'nın, Brunei'nin, Filipinler'in karasularını, deniz sahasının ihlali söz konusu ve orada Çin yapay adalar inşa etmiş ve diyor ki işte burada benim adalarım var. E tabii ki buradaki karasuları benim karasularım diyor ve bölgede kaynak bakımından çok zengin bir bölge. Koca Güney Çin Denizi. Çin'in Hainan adasından başlıyor, Malezya'ya kadar gidiyor. Orada işte Kamboçya'nın deniz sahası var, Vietnam'ın var, Filipinler'in var, Brunei'nin var, Malezya'nın var, Tayland'ın var vesaire. Ve tabii ki Tayvan'ın da var. Ben Uluslararası İlişkiler bölümünde dördüncü sınıfın birinci dönemindeyken bizim hocamız işte küresel güçler dersimiz vardı. Hocamız da Amerika Birleşik Devletleri'nde Georgia State University'den Mersin Üniversitesi'ne gelmişti. O dönem küresel güçler dersini bize anlatırken işte bu mesele söz konusuydu. Ve hoca dedi ki tarihte on yedi kez bir dominant gücün karşısında yükselen bir güç oluşmuş ve bu on yedi durumun on ikisinde bu iki güç arasında savaş meydana gelmiş. Şimdi aynı durum A B D ile Çin arasında vuku buluyormuş. İşte A B D bir başat güç ve Çin onun arkasından gelip onu geçecek. Geçmişte bu tür örneklerin çoğunda bu savaşla neticelenmiş. Çünkü bir güç yükseliyor, senin bunu durdurman lazım. Kendi nüfuz yüksekliğini koruman lazım vesaire. Buna örnek olarak işte Peloponnes Savaşları, işte yükselen Atina'ya karşı Sparta'nın müttefikleriyle beraber Atina müttefiklerini yenip bu gidişatı engellemesi ya da işte Dünya Savaşları ya da Yedi Yıl Savaşı, İspanyol Veraset Savaşı ya da Fransız Devrim Savaşları falan filan. Hepsinde de bir başat güç var ve onun arkasından hızla gelen ve onu geçeceği çok belli olan bir durum söz konusu. E bu başat güç tabii ki bunun farkında ve bu gidişatı geriye düşmeyi, ikinciliğe düşme durumunu engellemek istiyor. Bu on yedi durumdan on ikisinde savaş çıkmış diye bahsetmişti hocamız. Özellikle son zamanlarda Çin birçok ülkeyle artık Yuan üzerinden ticaret yapma anlaşmaları yapıyor. En son bunu Brezilya ile yaptı ki Brezilya iki yüz yirmi milyon nüfuslu devasa bir ekonomi. Hatta pek çokları Brezilya için bir süper güç olma potansiyeline sahip bölgesel güç diye bahsederler. Yani böyle bir ekonomi Çin'le daha yeni Yuan üzerinden ticaret yapma anlaşması yaptı. Yani Çin Yuan'ı işte dolara karşı dünya ticaretinde yükseltmeye çabalıyor. Ve hatta A B D'den bu duruma da bayağı tepkiler geldi Brezilya'ya karşı. O dersi dinleyene kadar benim hiç böyle işte ama modern dünyada böyle büyük çaplı bir savaş olur mu ya falan tarzında bir düşüncem vardı. Ama o dersi dinledikten sonra Ve özellikle de her bu Çin'le ilgili haberi gördükten sonra tekrar tekrar düşünüyorum bunu. Gerçekten acaba böyle bir şey bu modern dünyada böyle büyük topyekün bir savaşı acaba görebilir miyiz diye düşünüyorum. Şimdi modern dünyada büyük bir savaş derken yani hani tamam Ukrayna-Rusya savaşı var ama iki ülkenin nüfusunu topladığımız zaman iki yüz milyonu geçmiyor ama dünya nüfusu sekiz milyar. Yani sekiz milyarın içerisinde iki yüz milyon bile etmeyen bir kısım. Ama Çin ve A B D'nin toplam nüfusları iki milyara yakın ve onların toplam ekonomik büyüklükleri dünya ekonomisinin yarısına yakın. O yüzden modern dünyada böyle bir savaş gerçekten sadece konvansiyonel anlamda kalsa bile Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan çok daha yıkıcı olur. Özellikle bu küreselleşmiş düzende. Ama işte benim umudum da zaten bu küreselleşmiş düzen. Çünkü küreselleşme ne kadar yoğunsa, ki zaten küreselleşmenin mantığı da budur. Ülkeler mümkün olduğunca birbirine bağımlı olsun ki savaşmaya lüzum görmesinler. Çünkü savaşırlarsa bilsinler ki ekonomik anlamda perişan bir hale gelirim. Çünkü küreselleşmemiş dünyada çoğu ülke imkanları dahilinde kendine yeten ülkelerdi. Ama pazara açıldıkça kendine yeten özelliği ortadan kalkmaya başladı. Ve kendine yeten ülkelerin hani bir yere saldırmak ya da birine karşı dik durmak gibi konularda daha rahat olurlar. Bu yüzden savaşlar daha çok olurdu. Yani dünyada küreselleşmenin artışıyla savaşların sayısal anlamdaki azalışı paralel ilerliyor. O yüzden açıkçası bu Çin'in artık kesin olan A B D'yi geçişine ve Yuan'ın dolara karşı bu hızla yükselen değerine karşı A B D'nin o büyük ordusunu kullanıp kullanmayacağını açıkçası bayağı merak ediyorum.